Müzik bitince donuyoruz.
Karatay'da günlük hayatta atık oluşumunu en aza indirmek, oluşan atığın da kaynağında bertaraf edilerek ekonomiye yeniden kazandırılmasını sağlamak için sıfır atık çalışmaları sürüyor. Bu konuda toplumun geniş bir kesiminde farkındalık oluşturmayı da hedefleyen Karatay Belediyesi, bu kapsamda eğitim çağındaki çocuk ve gençlere yönelik birçok etkinlik düzenliyor.
Doğaya bir yılda kendisinin tam yedi katı çöp atıyormuş.
Karatay Belediyesi Kent Konseyi tarafından başlatılan ve ilçedeki tüm ilkokullarla anaokullarını kapsayan Sıfır Atık Tiyatrosu etkinliği yeni eğitim dönemiyle yeniden başladı.
Benim adım Karaca. Karatay'da yaşıyorum.
Öğrenciler su tasarrufu, sıfır atık ve geri dönüşüm konularında kendilerini bilgilendiren tiyatro oyununu büyük keyifle izledi.
Çok güzel.
Ee, peki neler öğrendin bu etkinlikle?
Doğayı koruyacağımıza.
Kağıtları kağıt yerine atmamız lazım. Pilleri pil yerine atmamız lazım. Camları cam yerine atmamız lazım ve dünyamızı çok korumak lazım.
Doğayı korumayı öğrendim. Sonra çöpleri çöp kutusuna atmayı öğrendim.
Bugün geri dönüşümü öğrendim. Nasıl temizleyeceğimizi öğrendim. Ee, anneme de uyaracağım diye şey dediklerini.
Projeyle geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda binlerce öğrencide sıfır atığın yanı sıra çevre bilinci oluşturulması hedefleniyor. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Karatay'da sıfır atık hedefine hep birlikte ulaşacaklarının altını çizdi.